Bugüne bıraktığımız kadın cinayetleri ve çocuk istismarlarını en yüksek perdeden kınadığımızı ifade etmek istiyorum. Hele ki bunun dünyaya açılan pencere olan hoşgörüyle, misafirperverliğiyle anılan şehrimizde gerçekleşmesinden duyduğumuz hicabı da buradan ifade etmek istiyorum.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi Haziran ayı olağan toplantısını gerçekleştirdi. Meclis Başkanı Ahmet Öztürk'ün yönettiği toplantı, Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar'ın açılış konuşmasıyla başladı. Başkan Bahar konuşmasında vize sorunu, yabancı istihdamı, turizm, enflasyon ve yeni vergi paketi başlıklarında açıklamalar yaptı.
10 gün sonra açıklanacak Haziran verisiyle enflasyonda kalıcı ve hızlı bir gerileme başlayacak. Bugün %75 olan tüketici enflasyonunun 3-4 ay içinde %50'nin altına düştüğünü, yıl sonunda ise %40 civarına gerilediğini hep birlikte göreceğiz. Bununla birlikte yine bu yıl sonunda küçük adımlarla başlayacak faiz indirimlerinin 2025 genelinde devam edeceğini ve şu anda %50 olan politika faizinin gelecek yıl sonunda %20'li rakamlara ineceğini de öngörüyoruz. Biz devletin vatandaşlarının ülke dışına çıkışından vergi alınmasını da hiç doğru bulmuyoruz. Yurt dışına çıkış maliyetlerinin artması işletmelerimiz için olumsuz bir gelişmedir. İş dünyası zaten gideceği ülkeden vize almakta zorlanırken şimdi de devletimiz ek bir maliyet yüküyle bizi karşılaştırmaktadır. Tüm iş insanlarımızı Ticaret Bakanlığı'nın yurt dışı ziyaretlere yönelik verdiği desteklerden de ilaveten yararlanmaya davet ediyoruz. Covid-19 dönemindeki gerilemenin ardından misafir ettiğimiz turist sayısındaki keskin bir yükseliş yaşıyoruz. Geçen yıl 16 milyona yaklaşan yabancı ziyaretçi sayısıyla rekor kırdık. 2023'te İstanbul, Londra, Dubai'den sonra Antalya dünyada en fazla ziyaretçi çeken 4. şehir oldu. 2024'te turist sayımız daha da artacak. Beklenmedik bir gelişme olmazsa 2025'te başarılı bir sezon geçireceğiz görünüyor. Antalya Havalimanı'nda da yeni bir rekor kırıldı. 22 Haziran Cuma günü 199.751 yolcu ve 1175 uçak trafiğiyle yılın en yüksek yolcu ve uçuş sayısına ulaştık. Bu konu hep sıcak. Hep öncelikli gündemlerimiz arasında. İlgili birimlerimiz çalıştı ve bir çözüm önerisi oluşturdu. Biraz önce siz de gördünüz. Biz ATSO bünyesinde bir büro kurulmasını istiyoruz. Yani ATSO yabancı çalışan konusunda garantör olmak istiyor. Çünkü bunun konunun içinde hem suistimaller var hem de mağduriyetler var arkadaşlar. Talebimiz yerine gelir ve bu iş kanunlaşırsa hem süreç güvenli bir hale gelecek hem de bürokratik işlemler hızlanacak. Bu talebin bir an önce karşılanması için taleplerimiz sürüyor. ATSO olarak elini taşın altına sokmak suretiyle bakanlıkların ve yerel teşkilatların üzerindeki yükün bir bölümünü üzerine almayı kabul ederek sorunu çözmeye çalışıyoruz. Ve bu noktada bakanlık ve bürokratlarımıza buradan duyun sesimizi diyoruz.